Teşekkür ederim. Durga, her şeyi tanık olduktan sonra düşünebildiğim sadece tek bir şey var. Gözünün önünde olan şeyi kanıtlaman için bir şey bulmana gerek yok yani. Ona baksana Durga. O baş belasını evimizden göndermeliyiz. Vay canına bilezikleri çok pahalı gözüküyor kayınvalide Bilezikler bileğine gerçekten çok yakıştı. Anne, şimdi gidebilir miyim? Hayır. Asla olmaz. Akrabalarımız geldi. Hep beraber eğleneceğiz. Burada kal, yemek yemeli ve biraz da eğlenmelisin. Bir fikrim var. Bence hepimiz bir oyun oynayalım. Evet. Oyunun ismi de... Oyunun ismi neydi? Evet. Yastığı uzat. Yastığı uzat. Yastığı uzat. Evet. Bence oynayalım. Çünkü harika bir oyun bu. Ve hep beraber oynamak çok keyifli olacaktır. Çok da şarkı söyleriz bence. Bir süredir oyunculuk becerilerimi gösteremiyordum zaten. Sen oynayalım. Hadi lütfen. Bu harika olur Guttan. Akşat, lütfen oyna. Bilirsin... Böyle küçük şeyler aile bağlarımızın daha da kuvvetlenmesini sağlar. Kesinlikle. Aile olmanın en güzel yanı birlikte mutlu olmaktır. Hazırlıkları yapın. Babaanneciğim ben Gotta Hanım yani her şeyi yaparım güven bana. Ve oyun oynamayı da çok seviyorum lütfen oynayalım hadi gelin lütfen. A, hey. Bana yardım etmeniz lazım hadi. Hadi gel lütfen. Hadi dedim lütfen. Bu yastıkları dizebilirsin. Hey hayır, olur oluşturacağız. Hadi korkma bu kadar ha, peki gel. Ala, ben yaparım, yardım tamam edebilirsin mı? Hadi. Hey, kayınvalide dikkatli ol. Baymalı de. Bir şey söyleyebilir miyim? Bu kadar ağır bilezikleri takmaya hiç alışkın evet. değilsin. Bence babaannem seni sevdiği için onları verdi. Kırılırlarsa babaannem çok üzülür. Onları çıkarmalısın. Evet. Lakshmi. Oh. Dur. A. A. önüne bak Ne yapıyorsun sen? Kör müsün? Üzgünüm, yanlışlıkla oldu. A, şey gidebilirsin, ben hallederim, tamam mı? Ama... Ne oldu Gıttan? Kızım, ne oldu? Neden bu kadar gerginsin? Anneciğim, bileziklerimi çıkardım ve onları buraya koymuştum ama şimdi onları bulamıyorum. Kızım telaşlanma. Onlar buralarda bir yerlerdedir. Ama Elin nasıl? Elin kaybetmeyi nasıl başarabildin zaten? Onları bulursun. Önce kızları çağır ve hemen oyuna başlayalım. Vay canına. Kayınvalidem planlarımı mahvetti demek. Ama kendini kurtaramadı öyle değil mi ama? Sonunda ben kazandım. Bilezikleri bende. Ayrıca bilezikler sanki bir maymun inci kolye takmış gibi duruyordu. Şimdi ise bu bilezikler ganimetlerin geri kalanıyla birlikte gidecek. Acaba <laughs> sarı sıveti nerede? Ha? Gidelim. Bilezikler bende. Bilezikler bende. Sarı. Esnek değilsin. Ne demek istiyorsun? Yani yoga yapman lazım canım. <laughs> evet. Yoga sayesinde çok esneyeceksin, güven bana. <laughs> Ah goddan ne diyeceğim. Biliyorsun ki indoor'da okuldayken yoga yarışmalarında hep birinci olurdum ben. Vay canına bu harikaymış gerçekten. Evet. Ayrıca okuldayken sarı da giymezdin sen. <laughs> Saru, hadi gel. Herkes seni bekliyor. Ha, evet. Gel lütfen. Hemen geliyorum. Sen git. Ama tamam. seni buraya almaya geldim. Gel. Hemen geleceğim dedim. Tamam. Saru, ben evet. sana bir şey soracaktım da. Hatırlıyor musun? Bileziklerimi oturma odasında çıkarmıştım Onları hiçbir yerde bulamıyorum. Arayıp durdum ama... Her yere de baktım, hiçbir yerde yoklar. Ee, hayır, onları görmedim maalesef. Çok ama çok pahalılar. Evet, kesinlikle. Çok korkuyorum ve annem de çok kızacak. <laughs> Bence korkmana gerek yok kayınvalide. Onları bir yerde unutmuşsundur mutlaka. Bilmiyorum ki. Bu evde hiçbir şeyini kaybedemezsin. Evet, tabii evde bir yerdedirler. Hadi gel lütfen. Durgayı da aşağı açar. Tamam, tamam. Masaların ve koltukların altına bakacağım. Yani onları bir şekilde bulmak istiyorum. Ben Durgayı aşağı indiririm. diye. tamam. Neden yastığı tutuyorsun ki? Aa, şey elimde kalıvermiş. <laughs> Aman Tanrım. Kesinlikle aklımdan çıkmış. Herkese oyunun kurallarından bahsettim ama oyun için bize yastık lazım. Bu yastığı alayım ben e, çok sağlammış. Hey. <laughs> Tabii. E, çok güzeldi. Versene onu bana. Güzel bir yastık. <laughs> Fermanı çekeyim ben. Açılmış. Anlamıyorum. Neden bu kadar zahmete giriyorsun ki? Bana versene sarucum. Sorun yok lütfen. Zaten güzel bir yastıkmış. Bununla oynayabiliriz bence. Hadi. Zahmet falan olmaz küçük bir yastık gel hadi lütfen hadi gel A ama gel dedim e, hemen geleceğim ben çok aptal bir kız ona hiçbir şey olmaz benim başım belaya girecek aklımı kullanarak bilezikleri çalıp yastığa sakladım ya yastıkta bilezikleri bulursa hayır hayır kayınvalide hadi bakalım toplanın hadi oyun oynayacağız. gidip müzik açacağım ben. Vay canına godda. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.